Ha, vallahi buldum. Arayan buluyor. M yirmi, M iki yüz kırk dokuz. Şimdi bu, şimdi bu neden rapçi tüfeği? Şöyle anlatayım. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın. Bak şimdi. Oo, yüz elli mermi. Ta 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 taramalı gibi. Tam rapçi tüfeği. <laughs> Bak manyaklara bak. Ne diyorsunuz orada? Allah'ını seversen. Dur ben de açayım. Çeyiz, çeyiz günü herhalde. <laughs> Dur bırakıyorum şimdi. Bak. Heh, dök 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 dök. Dökelim. Azıcık geri git, biraz daha dök. Hı. Onu bırakma lan. Onu niye bıraktın? Altın parayı al. Gel. Sonra şunu at. Şunu da at. Şunu da at. Yapışt. Yapışt. Heh, biraz da şöyle gidelim. Bit pazarı. <laughs> Ulan ne komiksiniz lan. <laughs> Gel abi gel, seç al beş lira. Burada bir dakika. Ana adamları beğenemedik lan. Tüh. Tüh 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 olmadı. Aralara düştü ya. Manyak manyak. Buraya mı inilir lan? Koş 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 koş. Aha adam çıktı karşıma, git. Hop bile. Heh, gel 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 gel. Neredesin? Neredesin lan? Hı. Ver bıçağı. Aha. Şerefsiz. Ya yeni silah geçmiş elime, hemen beni pıtır pıtır öldürecek. Tamam, aha biri daha ateşliyor. La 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 la. Silah ateş lan. Git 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 sen de git. Sen de git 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 git. Heh. Ölsene lan. Heh. Hadi git. Öl öl öl. Yorma beni. Kilimi çalmasın kimse. Heh. Şükür. Şuradan bir lıt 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 lıt. Bir şey yokmuş ki bunda da. Bunlar da hemen avuçlamış gelmişler. Ulan can yok lan. Can yok, can can. Burada kimse yok. Ama kimse yok. Koş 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 koş. Al şu canı yapıştır. Kimse gelmedi. Bas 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 canım. Can yeri varmış zaten. Neyse geç. Hemen şunu açalım. Heh, güzel bir şapka. Kask. Lan çanta yok bu sefer de ya. Allah'ın seversen ya. Allah'ın seversen. Çantasız dolaşıyor.
Şu arkada bir tane vardı herhalde, budur. Buradan veriyordu sanki bir çanta. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama küçük verdi. Olsun. Orta boy çanta. Hı. E şuradan alabileceklerimizi toplayalım. Çanta da bayağı alıyor. Birazdan büyük bir tane buluruz zaten. Hı, var mı kimse? Kimse yok. Heh, açın ya mercimek. Şuranın saniyesi doldu mu lan? Olmaz. bir on dokuz var. Ee, var mı kimse? Lan dört numara sen neredesin? dört numara benmişim lan. Bir numara diyecektim. <laughs> Yanlışlık oldu. Aha, mermiyi kırklamışız. Hadi bakalım. O kimdi lan? Burada birini gördüm sanki de. Bunlar ölmüyor. Kaçmışlar. Ya da kaçmamışlar. Hiç kimse görmedi. Aha, çantayı büyüttük, hadi bakalım. Please recall me. Seni recall'acağım şimdi ha. Sen, sen bizi takip etme, git öl, ondan sonra please recall me. Ne canım? Açın ya mercimek. Açıl susam açıl. Kafama değme. Açıl lan. De hadi la. Eski teknoloji. Aha, M iki yüz kırk dokuzmuş. Patata patata patata. Rapçi tüfeği. yüz elli mermiyi de daya. <laughs> Ben şurayı da açalım, orayı da bir lootlayalım. Hiç çantada yer kalmamış ki. Ne, neye lootlayacağım ben? Bir bakalım çantada gereksiz ne var. üç x'i şunu at. iki x'i kaldır at. Tamam. Elma, elma zaten bir yer kaplamıyor da. Yolda yemiyoruz da yani bir işe de yaradığı yok. Şunu içelim. Üstüne bir de kola içeriz. Biraz daha yer açılır. Onun yerine de şu iğneyi alırız olmadı. Şunu da iç. Heh. İğneyi de al. Hadi ondan sonra da gidelim. Yani recall mu diyen de dayanamamış çıkmış herhalde manyak.
Hehe.
Ve kimi de tüm bunların yanında ilk siparişine özel iki yüz T L indirim.
Hı.
Anlık ihtiyaçların Migros hemen.
Burada kimse kalmadı herhalde. Gidelim artık. Bizimki çağırmışlar herhalde bizimkileri. Bizimkileri çağırmış herhalde. Bir bakalım. Çağırmış mı? Bir bakayım. Ha şu benim. Aferin. Çağırmış çağırmış. Ne yapalım? Atlayak ya. Burada kimse kalmadı herhalde. Aynen bir ben kalmışım. Neredeydi şu arkada bir çıkış vardı herhalde. Hadi gidelim. üç kill az. Ama ne olsun. Ne zorlukla aldım ben o kill'i la. Az olur mu? Şöyle bir bakalım. Hiçbir şeycikler yok, para veriyor da. Ben ne para verir, ben ne para verir. Nereye gidiyoruz bakalım şimdi? <clears throat> Poçinki'ye mi gidiyor lan manyak? Bir numara Poçinki'ye gidiyor. E diğerleri nerede? Üç nerede la? Üç niye görünmüyor? Üç hala alt katta duruyor herhalde. <clears throat> Nereye attık? Kalenin dibinde. Evet kale kale. Kale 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 kale. Kale yağına gerek. İki numara da niye çıktıysa. Çıkmayaydı kurtarırdık. Sanki benim gibi yayın yapıyor ya. Utanmaz. Tıt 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 tıt. Atla bakalım. Anam deve çanı aldık mı lan biz? Almadık herhalde. Hiç görmedim ha. Yanılıp şaşıp aldıysak bilmiyorum. Ha, hemen aç barajı hemen bak bak. Neyse yaklaşmışız. Şöyle biraz süzülelim. Bir var mı? Ha, burada bir çatışma var. Çatışırlar. Hemen koşalım o çatışılan yere. Nerede çatışırlar? Dışarıda mıdır? Yukarıda mı dışarıda mı? Dışarıda. Dışarıda sanacağım. Nerede de? Ha burada. Nerede? Aha buldum.
Ve beni vurabileceğinizi düşünüyor musunuz? Yani düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Yani yüz elli mermi la, yüz elli mermi la, boru değil la. Yazık günah la. Canınıza da acımıyorsunuz elimin, elimin altına girip la. <laughs> Bomba. Bir tane daha geliyor. Buradayım, gel gel bak ses attım ben sana. Sessiz sessiz gelir şimdi. Sessiz sessiz gelir, birden yanımda gitmeye çalışır. Ha geldi bile bak, geldi bak bak bak. Gel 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 biraz eğileyim. Bir de şöyle kalkayım ayağa. Ha geldi. Öl öl. Öl lan işte daha. Nereye gidiyorsun manyak? Öl de yeni oyuna girsen. Oynadığından bir şey anlarsın biraz da. Dur lan dur. altı x onda üç x onda var. Tamam yeter ya. Burada kimse kaldı mı? Şöyle yukarıya bir çıkak bakayım. Evet daha bir kol açan edelim. Aha. Dur lan dur dur. Şuradan onların görebileceğim bir açıya gelebilir miyim? Gelemem. Açığa atlayayım o zaman ben ya. Aha, gördüm. Gel gel. Gel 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 babanın kılını vereceğini gel gel. Ha, buradasın. Patata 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 patata. Patata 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 patata. Ha, tamam o da gitti. Şurada bir tane arkadaşı var. Onu da gördük. Lan hadi lan hadi mermiyi değiştirmeye yarım saat uğraşma lan. Ha. O da gitti. Bu vurduğum nereye gitti? Ölmedin mi hala sen? Ölsene ölür. Boşa sıktırma bana mermi. Heh. Biri mi sıktı lan yine? Aha. Dur. Biri bana sıktı. İçeriden mi sıktı? Nereden sıktı? Görünmüyor da şerefsiz. Ha gördüm. Yani ölsene o kadar mermi yedin. Heh. Dur ölmedim. Şuradaki şerefsiz öldü mü? Ölmüş. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
dokuz kilcik. Yine yetmez. Daha daha. altmış yedi kişi kalmış. Bıt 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 bıt. Bir daha kimse gelmeyecek herhalde. Hı hı. Şuraya bir bakalım. Aha bir ses. Dedi dedi. Nereden ne ses? Aha dur. Gördüm seni. Lan dibinde ne ara bitti sen? Şerefsiz. Hadi yine kilitlendi bak. Kesin bu para basmış ha. Para basan orada. Kilitlediler beni lan. Ben şurada var biri. Aha gördüm. Bu araba nereye gitti?
Milka, kalpleri yumuşatan çikolata.
Şöyle arkamdan geliyor ses. Ha gördüm seni. Nerede kafanı göstereceğim kafanı. Hop. Bir vuramadım. Ha, bu gitti. Şimdi kafadan bir... Hadi lan. Bir yerinde dur lan. Ha, dur. Kız nereye gitti lan? Evet. Ben şunu da yapayım. Ee, işte bundan ateş edeyim. Ben kasma kasma ne kasıyorsun? Gel lan buraya. Lan mermi bitti. Dur yerinde. Şey. Hop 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 hop. Lan mermiye hiç dikkat etmedik ya lan. Görüyor musun? Hiç mi yok? Var. Olur tozu.
Hı. Kaç oldu? Lan otuz mermi mi? otuz ne lan? Dalga geçiyor. Hadi. Bir şurada var. Al onu da. Oldu bakalım. Şurada var mı? Burada yok. O ne lan? yedi altmış iki. yedi altmış iki çok zaten. İşte çık. Hadi geç. At şuradan atla. Ben nasıl mermiyi geç geçtim lan? Ha, geliyor. Donma lan donma, yine donmaya başladım ya. Ne? Neden ateş ediyorsunuz siz? Ben gördüm seni. Sen hala ölmedin mi bacı? Ay puşt bay. Kaçtı ya lan. Hadi la öl la. Bıçağı seç. Doğru. Ne bekliyorsun ne? Hı? Ver şu beş elli altıları. Hı. Hadi bak. Hadi. Çok uzağa gelmiştir. Parlak kızı bir öldüreyim ya. Bunları öldüreyim mi? Hı? Neden öldürüyorum? Şimdi şunu lootlayak. Bir bak yokmuş ya lan. Bekle lan bekle lan. Şurada vurayım seni. Hı. Hı.
Anla. yüz beş elli altı verdi. Hadi la doldur la şu mermiyi. La otobüs bekleme lan. Bak. Benim çantada ne var ki lan? Bir şey alın. Yürü git lan. Şunu şuraya at. Şunu kaldır at. Şunu da kaldır at. Yan basıp şuradan. Evet. Bir lootlayamadık şu herifin şeyini yani. Hı. Şükür. Bak yine lootlayamadık değil mi? Hı. beş elli altı oldu. Boş. Alana gir. Arabayı patlatmışlar işte. Neyse deve duruyordur inşallah. on iki kill. Kill bil. Deve duruyor. Evet. <laughs> Alan gelmeden uçarız. Deveciğim gel bakalım. Atla. Hadi görsün alan. Görsün göremedim. Geliyorum. Koş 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 koş. Lan bu alan niye bu kadar hızlı ilerlemeye başladı? Çok mu zaman geçirdik ne? Koşmaya ben şimdi alana girmiş olmam lazım. He? Alan koşuyor resmen ya. Bak bak bak. Yetişemiyorum hala. Ha, şükür. Şükür. Bas, bas, bas. Şimdi ekran kararacak. Herhalde. Ha, dur lan araçtan çık. Nereye gittin lan? Kaybolma. Dur orada dur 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 dur. Lan ne çabuk vurdun beni, canımı indirdin ya. Burada zaman yok. Canı bas. Ha, sür. Koş. Köprüden geçti gelin diyeceğiz. İnşallah vurulmayız. Köprü neredesin köprü? Dönsene deve. Bak biri beni ateş ediyor. Biri beni ateş ediyor. İyi doğru yere doğru. Burada biri mi vardı? İnşallah yoktur. Yok yok yok. Kimse hiç yok. Hı. Bak bak bak. Yanlardan bir ateş ediyor ki. Bilemedim.
Heh, şu şurada. Hop. Şurada bir şey. Cana gerek yok. Tamam, şuna da gerek yok. Şuna bas. Heh. Biraz kullanak artık. Lan bunun mermisi de bitik ya lan. Bunda biri mi var? Bak. Aha, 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 aha. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Aha şurada da. Ebesini gözüm oraya ben nasıl atayım? Oradan da yukarı kaçtı. Aha gördüm. Bekle lan. Aha buldum. Vurdum. Bir. Öldü çık. Lan o yapma be. Yapma şunu be. Güzel vuracaktım şimdi. Aha gitti. Öyle kilimi kimse çalmasın. Ölsene oğlum. Hala ölmedi. Çek çek. Ha gitti. Hala mı ölmedi lan? Hala hala dolanıyor baba. Git. Utanmaz. İnsan utanır lan. Ecik ecik utan da öl işte lan. Şurada kim var? Buradan bir şey görünmüyor. Pıtı pıtı pıtı. Neredesin? Bu kim ateş ediyor lan? Bizim deli olan mı ateş ediyor? Dur bakalım şuraya bir bakalım. Yani babak gibi ortadayız ya. Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Aha bir. Bir de kaçtı lan. Kaçma kaçma gel. Evin içine girdi bu puşt. Şöyle görünür yere geçelim. Evin içinde görünmüyor ki. Bunda kaç mermi var? yüz var. Hı, şurada biri var.
Ha, o da gitti. Ya, on altı elim oldu. Eledim eledim. Hepsini eledim. Hadi bakalım. Yalnız mermi bitti lan. beş elli altı verin bana. Hı. Bunda hiçbir bok yok. Hı hı. Gel, gel, gel lan. Gel lan. Benden hariç biri daha ateş ediyor da çaldırmam kilimi. Kilimi çaldırmam. Yok öyle bir köy kasaba. O nereden ateş etti onu göremedim. Hı, yürü yürü yürü. Hı. Bir beş elli altı da buradan çarpalım. Hı. Hı, işte şunu. dokuz kişi mi kalmış lan? Lan adamda A V M varmış ölmüş lan. Neredesin sen şimdi? Sen nereden ateş ediyordun değil mi? Deli oğlum. Neyse alanın içindeyiz. Alanın içindeyiz alanın. Şuradan bir yerden. Bir bakayım. Nasıl oldu bir ateş ediyor. Kim? Nerede lan bu? Görünmüyor. Kaçan göçen kimse yok. Aha. İçeride. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi. Ya da bomba mı atsın? Düşün, tek, tekliyle bırak. Hadi. Hadi lan. Ne çabuk gitti mermi ya. Bunu doldurmamışım ben yine. Lan lan. Bir yerinde duramıyor ki. Ha gitti. Yok yine gitmedi. Ha gitti lan. Öteki gel oraya. Gelmiyor. Ha şurada. Gördüm seni.
İçeride biri var. Kim var dışarı? Çıkmış ki. Beş bombayı. Bakalım düşman al sana bomba. Hop. Evet, bomba. <laughs> O da olur. Şuraya çıkayım şuraya. Temizleyeyim. Arkamda biri var. Yok. Aha, bizim herif mi öldürdü lan? Aferin lan. Üç numara, üç numara mıydı? Evet. Ha, buraya dikeyim heykeli. Dur şimdi daha gördüğüm bir şey yapacağım. Bit pazarına tezgah. <laughs> Dök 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 dök. Hepsini döküyorum bak şimdi. <laughs> Hepsini hepsini. He? Gel abi gel. Vatan geminin malları bunlar. Heh, döktüm hepsini. Heh. <laughs> İki çağım kaldı. Bunu da şu oyundan kaçıp da sonradan sayemizde gelen bir biçim şöyle. Kuş, kuş. Ha, bombam da yok. Ha, bombaya gerek yok. Şu neymiş? Şu. Vurdum yere. Oho. Ne ettim onu da anlamadım da. Güzeldi ama. Yapıştır. <clears throat> Kimse milleti beğenmeden geçmeyek. Tamam hadi. As eleyici. Mesela derece yaptık. Oo, harika. Yapıştır. Şimdi bağın. Dur bakalım şimdi. on altı eleme iki asist. on yedi. Ulan kaç numara lan? üç numara beni geçmiş bak. Asistten kaybetmiş.